Barkodlama. Numune almadan önce tüplerin üzerine barkodlar düzgün bir şekilde yapıştırılmalıdır. Tüpün üzerindeki kağıdın üzerine gelmeyecek, aynı zamanda serum seviyesini görecek kadar bir boşluk bırakılmalıdır. Kan örneklerinin alınması. Kan analizleri için ven, arter veya kapiller kan alınır. Venöz kan genel olarak tercih edilen kandır ve vene girilerek alınır. Arteriyel kan, kan gazları analizi için alınır. Kapiller kan, periferik yayma için ve çocuklardan bazı analizler için alınır. Numunelerin uygun şekilde alınması. Biyokimya analizleri için sarı ve kırmızı kapaklı, jelli, vakumlu, etiketli, plastik ve beş sekiz milim kapasiteli tüp. Hormon analizleri için kırmızı kapaklı, jelli, vakumlu, etiketli, plastik beş sekiz milim kapasiteli. Hemogram analizleri için mor kapaklı, etiketli, vakumlu, plastik ve iki ila dört milim kapasiteli. Koagülasyon testleri, mavi kapaklı, sitratlı, etiketli, plastik iki ila dört milim kapasiteli tüpler kullanılır. Numune alımında dikkat edilmesi gerekenler. Numune alınmadan önce mutlaka kimlik doğrulama yapılmalıdır. Kan verecek hastalardan numune kanları mutlaka sekiz on iki saatlik açlıktan sonra alınmalı. Kan alma odasında kan alma koltuğuna oturtularak hastadan kan alınmalıdır. Servislerde yatan hastalarda kan alınırken hastaya intravenöz infüzyon yapılıyorsa mutlaka infüzyon yapılmayan koldan alınarak laboratuvara gönderilmelidir. Alınan tüm numuneler en geç otuz dakika içinde laboratuvara mutlaka ulaştırılmalıdır. Hastanın kolunu omuzdan bileğe kadar düz uzatması sağlanmalıdır. Büyük yaralı veya hematomlu koldan, mastektomili kadınlarda memenin alındığı taraftaki koldan kan alınmamalıdır. Kan alınması esnasında kola bağlanan turnike damara girildikten sonra mutlaka gevşetilmelidir. Kan alınacak bölgenin çevresi yüzde yetmişlik alkolle doymuş gazlı bezle veya pamukla, dairesel hareketlerle ve kan alma bölgesinden dışa doğru temizlenmelidir. Derinin kendi kendine kuruması beklenmelidir. İğne yerine yerleştikten sonra tüp tıpayı delmek veya vakumu boşaltmak amacıyla ileri bastırılmalıdır. Kan tüpün içine akmaya başladığında iğne hareket ettirilmeden turnike gevşetilmelidir. Vakum bitinceye kadar tüp doldurulur, sonra tüp adaptörden çekilir ve yerine başka tüp sokulur. Alınan numuneler özellikle kışın soğuk bir yüzeyde veya ortamda bekletilmemelidir. Vakumlu tüplerde tüpler dolmadan önce iğne ucu damardan çekilmemelidir. Pıhtılı olan numuneler laboratuvara gönderilmemelidir. Kan numunelerinde tüpün seviyesi dolana kadar tüp vacutainer'dan ayrılmamalıdır. Kan örneklerinde iğnenin yönü değişmeden damardan çıkarılır ve üç beş dakika pamuk ile baskı yapılır. Antikoagülanlı tüpler beş altı kez alt üst edilmelidir.
Kapiller kan alınması. Elin üçüncü, dördüncü veya beşinci parmak ucundan, kulak memesinin alt kenarından, bebeklerde topuktan veya ayak baş parmağından alınır. İdrar tahlili. Etkenlerin yeterli sayıda üremesi için hastanın mesanesinde en az dört saat beklemiş idrar örneklerinin tercihen sabah idrarının gönderilmesi önerilir. Hastaya idrar tahlili alımı hakkında bilgi verilir. Bebekler ve küçük çocukların idrarı özel torbalar içinde toplanır. Özel yapışkanlı torbalar genital bölgeyi içine alacak şekilde yapıştırılır ve bu konuda aileye bilgi verilir. İdrar kültürü. İdrar tahlilinden farklı olarak hastaya orta idrar alımı hakkında bilgi verilmelidir. İdrar kültürü alımında hastanın üretrasını sabunlu steril spançla silmesi ve steril spançla kurulaması gerekmektedir. Bu işlemler yapıldıktan sonra ilk on milim idrar tuvalete, sonraki elli yüz milim idrar kabına koyulmalıdır. Sondalı hastalarda kateterden idrar akımı bir klemple kesilir. otuz dakika kadar beklenir. Lastik kateter klempin distalinden batikon ile silinip kurulaması beklendikten sonra enjektör yardımı ile idrar alınır. Bu işlem sırasında sterillik bozulmamalıdır. Torbada beklemiş idrar örnek olarak alınmalıdır. İdrar kültürü alındıktan sonra klemp açılmalıdır. Gaita örnek alımı. Gizli kan analizi için gastrointestinal sistemdeki bir kanamayı tespit etmek için yapılır. Az miktarda dışkı yeterlidir. Hastaya numunenin nasıl alınması gerektiği ile ilgili bilgi verilmelidir. Boğaz kültürü. Kültür alınmadan önce hastanın bir şey yememesine özen gösterilir. Eğer yemiş ise ağız iyice çarkalandıktan ve dişler fırçalandıktan sonra alınır. Hastanın ağzını iyice açmasını ve derin bir nefes alması söylenir. Eküvyonun ucunu ağız içinde hiçbir yere değdirmeden direkt her iki tonsillaya veya arka farenkse varsa iltihaplı yere sürülür. Aynı şekilde hiçbir yere değdirmeden çıkarılır ve tüpün içine batırılır. Balgam kültürü. Mümkünse hasta sabah aç karnına iken alınır. Ağız iyice çarkalandıktan ve dişler fırçalandıktan sonra derin bir nefes alarak balgam çıkartılmaya çalışılır. Çıkartılan balgamın tükürük ile bulaşmamasına özen gösterilir. Burun kültürü. Eküvyonun ucunu hastanın burun deliklerine sokarak alınır. Alınan örnek tüpün içerisine konulur, en kısa sürede laboratuvara ulaştırılır. Numunelerin toplanması. Servislerde ve kan alma laboratuvarında numune toplama bölümünde toplanmış numunelerin laboratuvara transferinden önce uygun saklama koşullarında korunması gereklidir. Tüm personel numunelerin toplanması ve taşınması sürecinde eldiven giymelidir. Kliniklerde hastadan alınan numuneler servis sorumlularınca belirlenen bölümde toplanır. Alınan tüm numuneler sisteme girilir, istekler yapılır, istek zamanları ve numune alınma zamanları barkod sisteminde okutulduktan sonra transfer işlemine başlanır.
Numuneler tüm kan örneklerini pnömatik sistemin içerisinde yer alan kapsüllerle transferi sağlanırken içerisinde bulunan sabitleme süngerleri numuneleri transfer ederken kullanılmalıdır. Pnömatik kullanılmayacak numuneler özel transport kapları içerisinde uygun şekilde yerleştirilerek laboratuvara ulaştırılır. Transferden görevli çalışan teslim aldığı numuneleri uygun taşıma kaplarında en kısa sürede en geç yarım saat içerisinde laboratuvara ulaştırmalıdır. Numuneler sallanmadan düzgün bir pozisyonda taşınmalıdır. Acil çalışılması istenen numuneler hiç bekletilmeden laboratuvara numune transfer kabı ile ya da pnömatik sistem kullanarak ulaştırılmalıdır. Yardımcı personel laboratuvara geldiğinde numuneleri laboratuvar teknisyenine teslim eder. Poliklinik hastalarının kan ve idrar numuneleri kan alma biriminde yapılmaktadır. Kan alma biriminde hastalardan alınan numuneler kan alma bölümündeki transfer alanının üzerine sporlara dizilerek toplanır. İdrar numuneleri ise idrar toplama alanında toplanır. Kan alma biriminde numuneler numune transfer alanından laboratuvara kabul edilir. Acil servisten gelen numuneler derhal işleme alınmalıdır. Uygunsuz şartlardaki örnekler hiçbir işlem yapılmadan ilgili birime geri dönüş yapılır. Hastane bilgi yönetim sistemi üzerinden numunenin reddi gerçekleştirilir ve nedeni açıklanır. Uygun şartlarda alınmış yeni örnek istenir. Numune redleri için laboratuvar hata sınıflandırma listeleri kullanılarak istenmeyen olay bildirimi yapılır. Taşıma işlemi bitince eldiven çıkarılır. El hijyeni sağlanır. Herhangi bir nedenle içinde tüp kırılan taşıma çantaları eldiven giyilerek açılır. Cam parçalar bir pens yardımı ile toplanır ve sarı renkli kesici ve delici atık kutusuna atılır. Kontamine olan taşıma çantasının içi dezenfektan ile dezenfekte edilir. Tamamen kuruduktan sonra yeniden kullanılır. Transfer kuralları. Numuneler numune taşıma kabına yerleştirilirken kapaklı numune kaplarının iyi kapatılıp kapatılmadığına dikkat edilmelidir. Daha sonra yan yatmayacak, devrilmeyecek şekilde yerleştirilmelidir. Hastanemizde bulunan pnömatik sistemde idrar ve gaita dışında test numuneleri, pnömatik sistemde arıza olmadığı sürece numuneler kapsüllerle transfer edilmektedir. Materyal ile birlikte hasta ile ilgili diğer bilgilerin ve istenen analizlerin yazıldığı istek kağıdı varsa laboratuvara gönderilmelidir. Numuneler ilgili laboratuvara taşınır ve görevliye teslim edilir. Numuneleri taşıyan personel bu işlemlerin her aşamasında eldiven giymelidir. Numune transferinin doğru yöntemle ve belirlenen süre içerisinde yapılması için görevli personele eğitim verilmelidir.